Merhaba arkadaşlar. Bugün Eladan gizli makyaj yapacağız. Makyaj malzemesi odasına geldim Ela'nın. Ela şimdi bir yere gitti annem. Annem biz Karabük'teyiz. Karabük'te birazcık duracağız. 10 gün durmaya gelmiştik. Eladan gizli ama makyaj yapacağım ben. Dün gözümü kapalı yapacaktım. Aa, bakın sünger geldi. Bunlar çok güzel. Bak. Bakın. Boncuk. Böyle böyle yapıyoruz ya, onlar var. Adı da sünger şu kişi de babam bana bunu şu kişiyi almıştı. Arkadaşlar gözümü kapatıyorum. Arkadaşlar bu da ne söyleyeyim mi? Na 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 na. Arkadaşlar buna söyleyeyim mi? Yaşayın şu an ya gözü. O ne gözü? Ayağı sürüyorsunuz böyle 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 böyle. Sonra o da şey gidiyor. Bu yaşlılar için bunu da tanıttık. Bakayım başka neyim? Arkadaşlar Empire. Bakın. Ben ya makyaj yapmayacağım, tanıtacağım. O yüzden silmeyeceğim. Bakın çok parlak. Hem de parlak artık. Kayıcı galiba birazcık. Bunu da tanıttık. Şimdi çok güzel bir şey göstereceğiz. Arkadaşlar bu makyaj temizleme biliyorsunuz. Bedavadan ayın. Bedava. Bakayım. Gratis'ten bedavaya ayınıyor. Bakın bir daha. Daha. Gratis'ten aslında 1000 TL'ymiş ama bedava. Anneme gittik, bedavaydı bundan ama almadık. Hem de 5000 TL'de olmuş. Ama bedava. Tanıttık. Şimdi na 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 na. Na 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 na. Bakın içine başlıyor. Eğer giyiyor galiba.
Gözümü kapatayım. Geldi bana. Ne ki? Bakın bu anne bir şey. Bir yandan yoruma yazsın. Size bakıyorum. Bakın bu anne bu. Dudak hemen içisi. Dudağım yandı, o yüzden süreceğim. Burada. Üstünde de tatlı şeyim. Ben şunu da sürelim. Bu da hemen içi bakın. Bu da şimdi arkadaşlar. Hop. Eğer gitti. Ben buna da bakacağım. Oh, çok güzel kokuyor. Eğer yanımda olsaydın soyadım ne ya. Çektim kokuyor, çektim. Elimden seçeceğim. Bir tane kremimiz var. Şimdi baktım bakayım. Hı. Arkadaşlar ben masamda, yanım masasındayım. Hı. Şunu ben size göstereyim. Yakıyor buyur. Bakın burası şiş. Bu şiş yüz. Dudağınızı yakar. Ama ben seninle atacağım dudağımı. Çok seninle. Bu hiç seninletmiyor ya. Ay arkadaşlar. Videoda ya demeye alıştı mı arkadaşlar?
Anlık geldi şu an.
Hayır bir de şey yani hani.
Bir tane süreceğim ben. Genelde ya birazcık fazla sürüyordur. Ama ben bir tane sürüyorum. Bundan mı sürüyorum? Bundan mı sürüyorum? Arkadaşlar yoruma yazın. Ben mavi seçtim. Arkadaşlar birazdan videoyu kapatacağız. Ha, bunun ne olduğunu açılmıyor. Bu kıyıkmış. Eğer kırmış bunu. Bana bir şey. Arkadaşlar videoyu hızlı devam edelim. Güneş kremi. Arkadaşlar bunu süreceğim o yüzden. Sence hangi renk sürsem? Şu canlı renkten süreceğim. Orada bir parlak pembiş. Bu çok kötü oldu. Tamamdır. Bu ne? Bedava. Dudak için mi ya? Yüz mü bu? Ama müthiş kokuyor. Bakayım kapının önünde mi? Yok ya. Bir ses geldi de. Ya annemin ses geliyor.
Şimdi hani ev bulamazsak mecbur buradan
Bakın arkadaşlar. Merhaba Tinga Tinga. Tika tika. Mix. Mix.
Eski bina ya. Eski bina olduğunun şeyi bitmiyor. İşi bitmiyor yani. Bir yerden patlıyor yani.
Ya.
Geçen sene biz çıktık yola. Aradan 15-20 gün geçti.
Keşke dudağımda kalp olsa.
Bir şey oldu. Abi hemen abi bu şey tablet var ya bizim
Olmadı.
Yedim. Arkadaşlar ben sıkıldım. Bu da pamuktu. Anlatmıştım size. Bu dudak kurutuyor. Çatayı. Uzatıyorum gene soruyorum. Kem. Yine denk. Bakın. Yüz gibi. Ama yüz değil. Bakın. Bakın. Bakın yüz gibi ama. Yanlış mı koydum? Şunu yanlış koydum. Tamam mıyız? Evet.
Bir yandan. Onu da
Diğer bir fırçamız. Burası böyle.
geliyor derler, şu derler.
Bakıyorum. Bu kaş yapayım.
Şurası da alıyordu. Bak burası halloldu.
Anneme gidip gösterecektim.
İçerideyi buraya yaptırdık. Ha. Nereden?
Aman
Nereden?
tanrım. Kaşım yapıştırmış gibi oldu.
Anneannemin de 4 tane çocuğu var. 500. Biz de 2 kişiyiz.
Kapatalım.
Onlar bizi ilgilendirmiyor. Biz bize 500 düşüyor.
Bakın. Uzatıyorum.
225.
Bilmediğim bir şeydi.
Kaynanamdan.
Böyle bir tane daha katıyorum.
Yer Roma kaynanamdan da benim.
Şunun gibi. Dudak kremi.
Kalkıp kapandı vallahi.
Fırça. Küçük fırça.
Televizyon içeride falan ne diyecektik Seda?
Bakın bu da bitmiş.
Hiçbir şey ortada karıştırmadık. Verdim. Hiçbir şey karıştırmıyor ortada. Çok şükür.
İyi, çok berbat kokuyor.
Ben niye kaybederim? Canımı veririm.
Yani bir dakika. Krem tıraş koymuş. Krem tıraşın kapağı. Bana bir pudra yapmak için. Bunu da annem verdi ya. Eğer yanımda olsa bunu bize bana anlatırdı. Sürerdik. Gösterirdik ama yok. Çok az şeyim kalmış. Bana bir kalem <laughs> yakmış. Bunu da Bunu 3 adet kalem, fırça, bilmediğim kalem, dudak kremi. Arkadaşlar eğer bunu da kırmış. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan like at. Aşağıdan size bir sürü kalp göndereceğim. Fener olanlar videoyu izlesin. Fener benim ömrümdür. Arkadaşlar bu arada daha bitmedi. Bakın bana bir şey daha var. Ya olsa bundan da. Baby. Müthiş kokuyor kokuyor. Fıs fıs fıs. Fıs fıs fıs. He. Oh, bu çok güzel kokuyor. Biraz satayım mı bunda? Bunu kıyamam. Keşke koysam. Ama hiç kokuyor kokuyor kokuyor. Ya. Bu da şeyimiz. Şunu babası annesi. Bu da bedava. İkisi birden. Ya videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Aşağıdan like atma. Ay, aşağıdan size kalpler gönderecektim. Bir de şuna lütfen basın. Bakın şuna bastığınızda internet bile kesilmiyor be. Pü size. Pü pü pü. Fener'e kalp göndermeyi unutmayın canlarım. Çok. Time. Bye.